Değerli dostlar, yeni ve güzel bir videodan hepinize merhabalar. Herkesin beklediği, özellikle Android pazarında gerçekten iyi bir noktada bulunan Samsung markasının arkadaşlar S24 ailesinin lansman tanıtıldı. Tanıtımını da sizler de zaten canlı yayınlarda izlemişsinizdir. Çok hızlı bir şekilde arkadaşlar S24 ailesinde S24, S24 Plus ve S24 Ultra'nın teknik özelliklerine ve Türkiye fiyatını arkadaşlar sizlerle bu videoda kısa bir özet geçip paylaşmak için hemen kameranın karşısına geçtim. Çok vakit kaybetmeden hemen S24 ile arkadaşlar videomuza başlayalım. S24 arkadaşlar ekran konusunda 6.2 inçlik Full HD Plus 418 ppi bir ekranla geliyor ki ekran konusu gerçekten başarılı diyebilirim. 120 Hz'lik bir yenileme hızı burada bizi karşılıyor ki bu adaptif dediğimiz arkadaşlar 1 ile 120 Hz arasında gidip gelebilen dinamik bir aralık arkadaşlar. 2600 gibi de çok yüksek bir nit parlaklığı bu cihazda bizi karşılıyor. Exynos 2400 işlemcisi var arkadaşlar. Bu işlemcinin tabii ki ne vereceği, performansla ilgili zaten zaman içerisinde illaki inceleme videolarında bunlara yer vereceğiz. 8 GB'lık bir RAM bizi burada karşılıyor. 128 GB ve 256 GB'lık bir depolama seçeneği var. Kamera konusunda arkadaşlar 50 megapiksellik bir ana kamera, 12 megapiksellik bir 3x optik zoom destekleyen telefoto kamerası, 12 megapiksellik bir ultra geniş açı kamera ve 12 megapiksellik de bir ön kamera bizi burada karşılıyor arkadaşlar. Şarj konusunda 25 wattlık bir kablolu şarj desteği var. Kablosuz şarj desteği var gene aynı şekilde ve birçok Samsung S serisi cihazlarda gördüğümüz tersine şarj özellikle arkadaşlar farklı cihazları ya da farklı kablosuz şarj destekli ürünleri şarj edebileceğinizde tersine şarj teknolojisi bu cihazda bulunuyor. Türkiye fiyatı olarak da arkadaşlar 8 GB'lık RAM ve 128 GB'lık seçeneği 39.999 TL'den başlıyor. 8 GB RAM ve 256 GB'lık seçeneği de 42.499 TL ile başlıyor değerli dostlar. Serinin ikinci cihazı olan arkadaşlar S24 Plus cihazının da arkadaşlar teknik özelliklerine baktığımızda 6.7 inçlik Quad HD Plus bir ekran teknolojisi var ki gerçekten çok başarılı bir ekran. Gene aynı şekilde 120 Hz'lik bir dinamik bir ekran tazeleme oranı burada bizi karşılıyor. Gene 2600 nit parlaklığına sahip bir ekran oluyor. Bu sefer gene Exynos bir işlemci görüyoruz ama bu sefer arkadaşlar yapay zeka destekli bir Exynos 2400 serisi işlemci olacak. Devamında arkadaşlar 12 GB'lık bir RAM bizi burada karşılıyor. Depolama konusunda 256 GB'lık bir hafızası var. 50 megapiksellik bir ana kamera, 10 megapiksellik bir 3x optik zoomlu telefoto kamerası var. 12 megapiksellik bir ultra geniş açı kamerası var ve 12 megapiksellik de bir selfie kamerası, yani ön kamera var arkadaşlar. Batarya konusu 4900 mAh'lik bir pil var. Bu sefer arkadaşlar şarj desteği 25'ten 45'e çıkmış oluyor. 45 wattlık bir kablolu şarj, kablosuz şarj ve tersine kablosuz şarj bizi burada karşılıyor. Fiyat olarak da arkadaşlar şu anda Türkiye'de satılacak olan model 256 GB depolama ve 12 GB'lık RAM'li model ise arkadaşlar 46.499 TL fiyat etiketiyle satılacak.
Ve arkadaşlar geldik yılın telefonu diye nitelendirdiğimiz S23 Ultra'nın yeni versiyonu olan S24 Ultra'ya arkadaşlar. Açıkçası bana sorarsanız yani çok yeni özellikler yok diyebilirim. En başta onu söyleyeyim ama gene bir teknik detaylarına bir bakalım ki Türkiye fiyatları çok hayal kırıklığı olduğunu söyleyebilirim. S24 Ultra ekran konusunda 6.8 inçlik Dynamic AMOLED dediğimiz 2K bir ekran bizi burada karşılıyor arkadaşlar. Yani 120 Hz'lik bir yenileme hızı, HDR10 Plus bir ekran ve arkadaşlar 2600 nit parlaklığına sahip bir ekran bu. Corning Gorilla Glass Victus 3 korumalı bir ekran teknolojisi var burada arkadaşlar. İşlemci konusunda Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisi var ki Qualcomm'un amiral gemisi seviyesindeki en üst işlemcisi burada yer verilmiş. 4 nanometrelik bir işlem sürecinden geçen bir işlemci. Grafik birim olarak Adreno 750 bizi burada karşılıyor. RAM konusunda da arkadaşlar 12 GB'lık bir RAM var. Depolama seçeneklerine baktığımızda da 256 GB, 512 GB ve 1 TB'lık UFS 4.0 transfer hızını destekleyen bir hızla geliyor arkadaşlar. Bu da gerçekten en yeni teknolojileri bu cihazda olduğunu söyleyebiliriz. Kamera konusunda geldiğimizde de arkadaşlar aslında birazcık da burada gerçekten güzel özellikler var diyebiliriz. 200 megapiksellik bir ana kamera, 50 megapiksellik bir periskop, telefoto kamera, 5x optik zoom var arkadaşlar. 10 megapiksellik bir 3x optik zoom destekleyen telefoto kamera var. 12 megapiksellik bir geniş açı kamerası ve 12 megapiksellik de bir ön kamera var arkadaşlar. S23 Ultra'ya göre aslında birazcık daha kamera özellikleri çok değişmiş diyemeyiz. Ama gene iyi özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Burada da arkadaşlar video konusunda da aslında S23 Ultra'ya göre çok bir şey değişmemiş. 8K 30 FPS bir video çekimi, ön kamerada ise 4K 60 FPS bir video çekimi var. Tabii ki arkadaşlar batarya konusunda 5000 mAh'lik bir batarya var. Aslında büyük bir cihaz. 5 mAh'den daha yüksek olabilirdi diye ben düşünüyorum ama tabii ki yazılımı desteğiyle birlikte pil sürelerine baktığımızda ne kadar yetip yetmeyeceğini de o gün geldiğinde söyleyebiliriz. 45 wattlık bir arkadaşlar kablolu şarjı destekliyor. 15 watt kablosuz şarj desteği var. 4.5 watt'ta tersine kablosuz şarj edebiliyor arkadaşlar. Yani başka ürünleri 4.5 watt'ta şarj edebiliyor. Wi-Fi 7 teknolojisi var ki bu gerçekten başarılı. Bluetooth 5.3 teknolojisi var ve USB 3.2 bir burada hız desteği var ve Type-C şarj konnektörü de gene aynı şekilde bu cihazda var. Tabii ki bu teknik özelliklere baktığımızda S23 Ultra'ya göre farkı hiç mi yok diyeceksiniz. Var arkadaşlar. Artık S24 Ultra ailesiyle birlikte titanyum kasa modeline geçmiş arkadaşlar Samsung. Renk konusunda titanyum sarı, titanyum siyah, titanyum gri ve titanyum mor seçenekleri var. Tabii ki bu titanyum desteği S24 ve S24 Plus ailesinde yok. Videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. S24 Ultra Türkiye fiyatları da arkadaşlar hayal kırıklığı demiştim ki söylediğimde de bunu anlayacaksınız. 512 GB'lık depolama ve 12 GB'lık RAM destekli olan cihazımız 73.999 TL ile satışa sunuluyor.
1 TB depolama ve 12 GB RAM'li cihazımız 80.999 TL. Yakında çıkması beklenen de 256 GB depolama ve 12 GB RAM'li modelimiz de 69.999 TL ile karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, S24 ailesiyle ilgili Samsung'un bize anlattığı şeyler bunlar. Sizler bu ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yenilikler bu kadar yokken Samsung bu cihazları nasıl satacak? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşçakalın.